Oo, hoş geldiniz, buyurun.
Rahatsız etmiyorum ya.
Aa, çok naziksiniz.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk. Güzel, güzel, her şey çok güzel.
Geleceğinizden ümitli olmadığımız için hazırlıklı değiliz.
Zarar yok, Allah ne verdiyse yeriz.
<laughs> Sevgilim, masanın örtüsünü yayar mısın?
Hemen şekerim.
Aranızdaki sevgiye, saygıya hayran oldum doğrusu. Bütün gençler sizin gibi olsalar keşke.
Tamam karıcığım.
Öbür tabakları alıver şekerim.
Hı hı.
Her zaman böyle midir?
Aa, her zaman, her işte yardım eder bana.
Nasıl evlendiniz? Nerede tanışmıştınız?
Aa, şeyde, şey, e, bizim orada.
Neresi sizin orası?
Orada tabii, Zeynep'lerin orada. <laughs>
Teyzemlere gelmişti bir gün annesiyle, e, ben de oradaydım.
Öyle, evet öyle oldu.
Buyurmaz mısınız?
Ne güzel, her şey ne kadar zevkli. Bak dinle beni, tekrar söylüyorum, karının kıymetini bil.
Biliyorum efendim.
Kulağıma bazı dedikodular geldi. Yok sık sık kavga edermişsiniz, yok ikide bir eşyasını toplayıp evden kaçarmış. Üzülme, inanmadım tabii. Gözlerimden başka hiçbir şeye inanmam ben, İnsan sarrafıyım.
Buyurun efendim.
Oo, rakı da varmış, hem de kulüp rakısı.
Ee?
Tabağınız lütfen.
Hı hı.
Yaprak dolması.
Bir tane lütfen.
Ee, şey, beyaz peynir?
Lütfen.
Arkadan acılı bulgur pilavıyla kuru fasulyemiz var. Bilmem sever misiniz?
Sever misiniz ne demek? Bayılırım. Siz içmiyor musunuz?
Haddimiz mi beyefendi?
Burada beyefendi meyefendi yok. Biz samimi bir aileyiz. Uzatın bakayım bardaklarınızı.
Sen açıver.
Diyorsun.
Sipariş verdiğiniz çocuk karyolasını getirdim.
Yanlış getirmişsin, bizde çocuk filan yok.
Ama adres burası. Bakın.
Onlar ne Orhan?
Çocuk karyolası, pek lazımmış gibi. Kim bilir hangi münasebetsiz, aklı sıra şaka yapıyor. Eşek şakası.
Evet, haşa!
Hı?
Doğacak yavrunuza ilk hediye benden olsun dedim.
Aman beyefendi, ben dedim ki, keşke demez olaydım. <laughs> Şaka şaka.
Ah, en güzel hediye bu bize. Çok çok şaşırttınız bizi. Orhan da şaşırdı değil mi?
Ya, tabii tabii.
Kızmış filan değilim. Hadi bir yere bırakın şunu da sofraya gelin.
Şekerim, yatak odasına götürüver.
Tabii.
Bebeğe ayrı oda şarttır. İlk günden ayrılmalı odası.
Biz de öyle düşünüyoruz ama imkanımız olursa.
Olacak, merak etmeyin olacak. Varlık içinde yaşamak sizin de hakkınız.
İkimiz için de teşekkür ederim.
Yuvanızın, mutluluğunuzun, sağlığınızın ve yavrunuzun şerefine.
Evimize gelmiş olmanızın şerefine.
Nutuk atma, lüzum yok. İçelim. Başlangıçta hızlı giderim ben. İkinci kadehten sonra da dururum. Ne duruyorsun, açsana.
Kim o?
Merhabalar.
E, tanıyamadım mı?
İçeride yenge tanıştırır.
Yanlış geldiniz kardeşim.
Bak ne diyor.
Adın Orhan değil mi enişteciğim?
İki gündür Mehtap'la kapanmadınız mı odaya?
Hadi çocuklar. Yenge biz geldik.
Durun bir dakika, girmeyin.
Baskın var, baskın.
Kim bunlar?
Ee, şey... Şey onlar...
E, yabancı değiliz bey amca.
Aynı dükkanın gülleriyiz.
Ne dükkanı?
Turşucu dükkanı.
Çok şakacıdır hepsi, sağ olsunlar. E, tanıştırayım Kader Hanım, Ayla Hanım.
Teşerrüf ettim.
Beyefendi de Nizamettin Bey, Ruşen Bey'le Kazım Bey de kocaları.
Memnun oldum.
Bizler de fazlasıyla ve tabiatıyla memnunuz.
Çocuklar bozmayın, sakın bozmayın ha.
Bilseydik Boğaz'da sofra kurmaz, doğru buraya düşerdik.
Öyle ya.
Hmm.
Tarabya'da boşuna çektik kafaları.
Birden aklıma sen geliverdin.
Gelmez olaydım. Ah, iyi ettiniz, çok iyi ettiniz.
Buyurun buyurun oturalım. Biraz da burada demlenelim.
Eh, hadi çocuklar.
Enişte, niye orada duruyorsun? Gelsene.
Teşekkür ederim.
Şap yalamış gibisin. Ters bir şey mi oldu enişteciğim?
Bir süredir başı ağrıyor devamlı. Çok çalışmaktan.
Sen de az çalıştır eniştemizi. Al.
Bir iki tane parlattın mı geçer, ayna gibi olursun.
Nereye? Efendim, sıhhat-ı afiyetinize.
Teşekkürler ederim, hepimizin.
Şerefinize efendim.
Minik kızlarıma.
Bey baba bayağı hızlı gidiyor, helal olsun, helal.
Bey baba.
Siz ona bakmayın. Tam kadınların hoşuna gidecek olgun, oturaklı bir tipiniz var.
Oo, ağır ol bakalım, müşteri kesmiyorsun. Davettesin burada kızım.
Ne müşterisi?
Ee, şey, bir ara dükkan açmıştı, şık bir mağazaydı, parfümeri. Güzellik ilaçlarını falan çok pahalı sattığı için.
Ha. Pes! Yenge hanım kıyak, gene bir hikaye yazdı.
Bu akşam kovulmazsak iyidir.
Neden kovulacaksınız?
Ayla'nın babası aksi çok sert bir adamdır. İçtiklerini anlarsa kızlarını da kocalarını da evden kovar. Ee, onu demek istiyorlar ya.
Ya.
Ulan ne sinema be!
Ben bakayım enişte. Alo, buyurun.
kırk sekiz yetmiş üç seksen beş değil mi orası?
Değil canım, ev burası, ev.
Anladık ev olduğunu. Kimin evi?
Lüks Nermin'in evi, o biçim bir ev. Gelir misin, çalışır mısın?
Bu akşamın şerefine bir tane daha içeceğim. Doldur evlat.
Var ol bey baba, eski topraksın ne de olsa. <laughs>
Ay çok sıcak burası, bunaldım.
Aa, ne oldu?
Oh! Hmm. Hı, iyi. Oba!